Bu yola çözüm istiyoruz. Kapat. Arkadaşlar, arkadaşlar, iki gün önce bu yolda yirmi yaşında bir gencimiz gözlerimin önünde trafik kazası geçirdi. Şu anda yoğun bakımda. Beyin kanaması geçiriyor. Bu ilk değil. Birçok öğrencimiz öldü. Ölümden dönenler oldu. Hayvanlarımız ölüyor. Ölüyoruz. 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 Çözüm. Bütün camlar zangırdıyor, insanlar deprem oluyor zannediyor.
Lütfen bu yolu trafiğe Dikili yol ayrımına kadar kapatalım.
Çanteyin önünde kaç tane öğrenci ölmüş? yüz yirmi yüz otuzla gidiyorlar. Yani bir tane, bir tane görevli ya da ışık her neyse bilmiyorum. Ben, ben e, şey değilim, karayolları müdürü değilim, belediye başkanı değilim, vali değilim, kaymakam değilim. Çözümü onlar bulacak. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Büyük bir duygu yoğunluğu içindeyim. Bunu yaşadığım için anlatıyorum. Buraya bir çelik konstrüksiyondan bir köprü yapmak çok mu zor bir iş? Yani burada insanların ölümünü durdurmak çok mu zor bir iş? Yani buraya bu insan öldükten sonra Mustafa Zeki Yılmaz Parkı, Barış kardeşimiz öldü yavrumuz, Barış bilmem ne parkı. Biz bunların isimlerini koymak için mi burada vatandaşız?
Birkaç satır yolu kapattık. Jandarma nerede? Nerede çay içiyor çay?
Ben de Çandarlı sakinlerindenim. Bundan iki yıl önce on yedi yaşındaki genç bir oğlumuz akşam saat dört civarlarında bahçesinin duvarında oturmuş arkadaşıyla sohbet ederken bir anda ailesi de kendi evinin bahçesinde güm diye ses duyuyorlar. Hızla gelen bir araba bu çocukları ikisine birden çarpıyor. Yanda park halinde oturan bir aracın altına fırlatıyor. Aile de ne oldu diye çıktıklarını çocuklarını etkisiz bir halde aracın altından çıkardılar. Ve anne canım çok yanıyor, anne canım çok yanıyor çığlıklarıyla gözümüzün önünde çocuk vefat etti, hayatını kaybetti. Diğer arkadaşı yaralı olarak kurtardı ve ailenin tek çocuğuydu. Şu anda anne baba iki senedir perişan haldeler.
Aynı yıl yine üç ay sonra yine yan komşumuz seksen yaşındaki bir amca motosikletiyle kenardan alışverişe giderken yine hızla gelen bir aracın altında kaldı. Yani bu ikisi aynı yıl içinde oldu. Artık samimi söylüyoruz, denize gitmeye korkuyoruz. Burası mavi bayraklı plaj ilan edildi. Yani buraya biz rahatlıkla halk plajı diye gidemiyoruz. Çünkü karşıdan karşıya korkuyoruz geçmeye. Arkadan yol açıldı. En azından dört ay şu yaz sezonunda buradan Dikili yol ayrımına kadar çok kısa bir mesafe. Burası trafiğe kapatılsın, geçişimizi arkadan verelim. İnsanlar da rahatlıkla dört ayını kullansın, tekrar açalım hizmete.